Rahmet Yolu artı yirmi on ikinci bölümdeyiz. Şimdi bana göre sağımda yeni yapılmış aşağı yukarı yedi yıllık bir mescidimiz var. Rahmet Mescidi. Mescit eski mescit değil ama çok kadim bir olayın yaşandığı yere denk geliyor. Aslında olayın denk geliş yeri biraz aşağıda şu bahçeliğin içerisinde bir ev görüyorsunuz ya. Orası, ama burayı ezberleyin, şurayı bir görün diye istedim böyle geniş çerçeveden. Hemen arkamızda Mescid-i Kuba'nın da minarelerini görüyorsunuz. Devir Hazreti Ömer Efendimizin devri. Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra Hazreti Ebu Bekir Efendimiz, Halife Hazreti Ömer devrine geliyoruz. Medine'de deprem de çıkıyor, yangınlar da çıkıyor. Hatta o yangınlardan bir tanesi o kadar geniş bir alanı kapsıyor ki hurma bahçelikleri de yanmaya başlıyor. Şuraları görüyorsunuz, dış cephesini filan, yangın bayağı bir genişliyor. Tabii o zamanlar Medine'nin merkezindeyiz ama yangın oldukça büyük. Şimdi buralara kadar gelmiyor yangın, yanlış anlaşılmasın. Ancak burada bu bahçelerde çalışan genç bir sahabi, genç birisi, sahabili, tabiinden bir zat. Hatta tebe-i tabiin bile olabilir küçük bir çocuktan ama tabiin bir zat diyelim. Tabiin bir zat, Allah ondan razı olsun, bu bahçelerde çalışıyor. O günde Medine merkezde yangın çıkmış. Herkes yangına, meşhur bir hikayedir aslında, meşhur bir kıssadır, belki okumuşsunuzdur. Yangına herkes suyla koşarken Hazreti Ömer Efendimiz diyor ki niye suyla koşuyorsunuz ki? Sizler Allah'ın size verdiklerinden cimrilik ettiniz. Yani şöyle bir olay yaşanıyor kardeşler. İnsanların ilk defa evlerinde ekmek biriktirmeye başladığı bir dönemden geçiyoruz. Şimdi burası çok, yani İnsanı böyle kafasını deruhte böyle değişik yapan bir nokta. Hazreti Ömer Efendimiz de diyor ki ashaba, yaşayanlara, tabiine, tebe-i tabiinler de başladı küçük çocuklar. Tabiinler çok daha yüksek tabii ki. Genç olarak söylemek gerekirse. Diyor ki cimrileştiniz. Nasıl cimrileştik ya? Cimrileşmek neymiş biliyor musun İslam'da? O ekmeklerin evde biriktirilmesi. Daha önce ne yaparlarmış? Yapılan tık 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 dağıtıldı, yendi dağıtıldı, yendi dağıtıldı. En fazla bir sonraki güne bir artık bırakıldı. Böyle biraz hurma bırakıldı, biraz arpa bırakıldı. Amenna. Ama şöyle bir raf, böyle bir raflara mal biriktirme, böyle bir kiler ötesine doğru geçiş var. Hazreti Ömer Efendimiz diyor ki bir dakika, biz bu değiliz ya. Şimdi buradan bakınca kim cimri, kim cömert? Hiç yanından geçecek durumda değiliz. Birisi bir şeyler mi biriktiriyor? Allah yangın verdi diyor Hazreti Ömer. Tam o yangının ortasında ise bir genç, madem ki Hazreti Ömer böyle diyor, bense bu ateşi o zaman ellerimle tutayım. Çünkü biz hata etmişiz. Ateşin içine atıyor kendini. Söndürmek üzere. Elinde dallar, mallar ne varsa ama ateşin içinde. İnsanlar bağırıyorlar. Gitme çocuk, yapma, etme, öleceksin, yanacaksın. Alevlerin ortasında yanmayan bir genç. Elleriyle o hani ormancılarımız, Allah razı olsun, şimdi böyle aradan kesiyorlar ya ağaçları öbür tarafa atlamasın diye. Elleriyle o araları açmaya başlıyor. Yangını söndürmek ne mümkün? En azından atlamasın, sıçramasın. Ateşin içinde kardeşler ki şu anda öğlen sıcağındayız. Ekip halinde gerçekten zorlanıyoruz. Yani kırk beş derece yakınız şu anda. Daha da bunun üstüne çıkıyor Medine. Bir de alevi düşünün, ateşi düşünün ve ateşi elleriyle tutan genç bir delikanlıyı düşünün. Yanmıyor. Hazreti Ömer Efendimiz ise kendisini ziyarete gidiyor. İşte onun ziyarete geldiği yerdeyiz. O bahçedeyiz. Allah denk getirmiş, Rabbül Alemin unutturmayacak ya. Buraya da çok yeni de olsa Rahmet Mescidini yapmak nasip olmuş. İslam'da keramet var mıdır sorusunu sormak abestir. İşte bu bahçelerin gençleri, Allah Resulü'nün sahabesi olmayan, tabiinden olan gençleri dahi bu terbiyeyle büyüyünce ateşe kendilerine götürürken Medine adına, halk adına, kamu adına, Allah rızası için Allah ateşiyle yakmıyor. Bu dünyada yakmayan öteki dünyada yakmaz. Kimi yakmaz? Cimri olmayanı, biriktirmeyeni, bir önceki videoda gördüğünüz hakkıyla ortadan bölüp pay edeni, bu dava uğrunda mücadele edeni. Rahmet yolunun bir farkıyla daha izlediniz. Belgeselde çok daha farklılıklar var. İndirip seyredersiniz inşallah. Dağıtınız efendim. Dağıtmakta da cimrilik etmeyiniz. Bilgiyi dağıtmakta da cimrilik etmeyiniz. Bu videoları paylaşmakta da cimrilik etmeyiniz. Çünkü alemi İslam'ın gençleri unuttular bunları. O yüzden başımızda bu dert, bu bela, bu kasvet.
Kalksın ve cömert bir İslam toplumu olarak birbirimize kavuşalım diye dua ediyoruz tam da burada. Cenab-ı Hak şefaatine nail eylesin. Hazreti Ömer'in diyelim, o gençlerin diyelim. Yola devam.